bin dokuz yüz seksen dört Bölüm iki. Winston'ın göğsü sıkıştı. Ne zaman Goldstein'ın yüzünü görse, karma karışık duygular yüreğini burkardı. Zayıf bir Yahudi yüzü, tepesinde beyaz kabarık saçlar, çenesinde küçük bir keçi sakalı. Zeki bir yüzdü bu. Ama yine de üstüne bir gözlük kondurulmuş, ince uzun burun yüzüne bunakça bir sersemlik veriyor, bu da sonuçta hafifsenmesine yol açıyordu. Yüzü koyun yüzüne benziyordu. Sesi de koyun sesi gibiydi. Parti öğretilerine karşı her zamanki kötücül saldırılarından birine girişmişti. Bu o denli abartılı ve sapkın bir saldırıydı ki gerçek olmadığını bir çocuk bile anlayabilirdi. Ama tümden ipe sapa gelmez de sayılmazdı. İnsan pek o kadar sağ görülü olmayanların bütün bunları yutabileceğini düşünerek telaşa kapılabilirdi. Büyük biradere sövüp sayıyor, parti diktatörlüğünü yerden yere vuruyor, Avrasya'yla hemen barış anlaşması yapılmasını istiyor. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü, toplantı yapma özgürlüğünü, düşünce özgürlüğünü savunuyor, gözü dönmüşçesine devrime ihanet edildiğini haykırıyordu. Üstelik birbiri ardına hızla sıralanan uzun sözcüklerden oluşan bu konuşma, parti hatiplerinin alışılmış üslubunun alaycı bir taklidi gibiydi. Dahası yeni söylem sözcüklerini bile içeriyordu. Konuşmada bir parti üyesinin gerçek yaşamda kullanacağından daha çok yeni söylem sözcüğü geçiyordu. Bu arada Goldstein'ın içtenlikten yoksun, aldatıcı sözlerinin ardındaki gerçek konusunda en küçük bir kuşku kalmasın diye tele ekranda başının arkasından sürekli Avrasya ordusu birlikleri geçiyordu. Asyalı yüzleriyle sert ve donuk bakışlı askerler saflar halinde ekranda belirip kayboluyor, hemen ardından yerlerini aynıları alıyordu. Asker postallarının tek düze rap rapları Goldstein'in melemeye benzeyen sesine karışıyordu. İki dakika nefret başlayalı daha otuz saniye olmamıştı ki salondakilerin yarısından dizginlenmesi olanaksız öfke çığlıkları yükselmeye başladı. Ekrandaki gamsız, koyunsu surat ve arkasındaki Avrasya ordusunun ürkütücü gücü dayanılır gibi değildi. Kaldı ki Goldstein'in görüntüsü, hatta düşüncesi bile kendiliğinden korku ve öfke uyandırıyordu.
Goldstein'a duyulan nefret, Avrasya ya da Doğu Asya'ya duyulan nefretten daha sürekliydi. Çünkü Okyanusya bu devletlerden biriyle savaştayken öbürüyle genellikle barışta oluyordu. Ama ne tuhaftır ki herkes tarafından nefret edilmesine ve aşağılanmasına, görüşlerinin her gün kürsülerde, tele ekranda, gazetelerde, kitaplarda yüzlerce kez çürütülmesine, yerle bir edilmesine, gülünç düşürülmesine, aşağılık süprüntüler olarak sergilenmesine karşın, evet, bütün bunlara karşın Goldstein'ın etkisi hiç azalmıyor gibiydi. Her gün onun oyununa gelmeye hazır yeni yeni salaklar ortaya çıkıyordu. Gün geçmiyordu ki onun buyruklarıyla eyleme geçen casuslar ve kundakçılar düşünce polisi tarafından ele geçirilmesin. Goldstein, gözle görülmeyen koca bir ordunun komutanı, kendilerini devleti yıkmaya adamış bozgunculardan oluşan bir yeraltı örgütünün başıydı. Örgütün adının kardeşlik olduğu söyleniyordu. Ayrıca Goldstein'ın kaleme aldığı ve tüm sapkın düşünceleri özetleyen korkunç bir kitabın gizlice dağıtıldığı söylentisi ağızdan ağza dolaşıyordu. Kitabın adı yoktu. Yalnızca kitap demekle yetiniliyordu. Ama bunların hepsi de belli belirsiz söylentilerden edinilen bilgilerdi. Kardeşlik de kitapta sıradan parti üyelerinin mecbur kalmadıkça ağızlarına bile almadıkları konulardı. Nefret ikinci dakikasında tam bir cinnete dönüştü. Millet hop oturup hop kalkıyor, ekrandan gelen delirtici koyun sesini bastırmak için avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Saçları kum sarısı, ufak tefek kadın kıpkırmızı kesilmişti. Ağzı karaya vurmuş bir balığın ağzı gibi açılıp kapanıyordu. O'Brien'in ablak yüzü bile kıpkırmızı olmuştu. İskemlesinde dimdik oturuyor, güçlü göğsü karşıdan gelen bir dalgaya direniyormuşçasına bir kabarıp bir iniyordu. Winston'ın arkasında oturan siyah saçlı kız, "Domuz!" diye bağırmaya başlamıştı. Birden kalın bir yeni söylem sözlüğünü kaptığı gibi ekrana fırlattı. Sözlük, Goldstein'ın burnuna çarpıp yere düştü. Ses hiç kesilmeden sürüyordu. Winston bir an kendine geldi ve ötekilerle birlikte bağırdığını, topuklarını var gücüyle iskemlenin basamağına vurduğunu fark etti. İki dakika nefretin en korkunç yanı, insanın katılmak zorunda olması değil, katılmaktan kendini alamamasıydı. otuz saniye sonra en küçük bir zorlamaya gerek kalmıyordu.
Tüm topluluk elektrik akımına kapılmışçasına ürkünç bir kin ve nefretle azgınlaşıyor. Öldürme, işkence yapma. Yüzleri bir balyozla yamyassı etme isteğine kapılıyor. İnsanlar ellerinde olmadan yüzleri kaskatı kesilerek çılgınlar gibi bağırıp çağırıyorlardı. Ama yine de duyulan öfke bir pürmüzün alevi gibi bir nesneden öbürüne yöneltilebilen, soyut, kimseyi hedef almayan bir duyguydu. O yüzden Winston'ın nefreti bazen Goldstein'a değil, tam tersine büyük biradere, partiye ve düşünce polisine yöneliyor, böyle anlarda gönlü ekrandaki yalnız, aşağılanan sapkına, bu yalanlar dünyasında gerçeğin ve sağduyunun biricik koruyucusuna kayıyordu. Gel gör ki, çok geçmeden çevresindeki insanlarla bir oluyor, Goldstein için söylenenlerin hepsinin doğru olduğunu düşünüyordu. Böyle anlarda da büyük biradere duyduğu gizli nefret hayranlığa dönüşüyor, onu yüceltiyor, Asyalı sürülerin karşısına bir kaya gibi dikilen, yenilmez, korkusuz bir koruyucu olarak görüyordu. Goldstein ise tüm yalnızlığı ve umarsızlığına, var olup olmadığı bile kuşkulu olmasına karşın salt sesinin gücüyle uygarlığı ortadan kaldırabilecek kötücül bir büyücü olup çıkıyordu gözünde. Kimi zaman insanın birine duyduğu nefreti bilerek ve isteyerek bir başkasına yöneltmesi de olasıydı. Winston da karabasan gören bir insanın ansızın yatağında doğrulması gibi ekrandaki yüze duyduğu nefreti arkasında oturan siyah saçlı kıza yöneltiverdi. Çılgınca müthiş sanrılar düştü aklına. Kızı lastik bir copla döve döve öldürüyordu. Çırılçıplak soyduktan sonra bir kazığa bağlıyor, Aziz Sebastian'a yaptıkları gibi oklarla delik deşik ediyordu. Irzına geçiyor, orgazm anında boğazını kesiyordu. Üstelik ondan niçin nefret ettiğini şimdi çok daha iyi anlıyordu. Ondan nefret ediyordu. Çünkü genç ve güzel olmasına karşın cinsiyetsizdi. Çünkü onunla sevişmek istemesine karşın bunu hiçbir zaman yapamayacağını biliyordu. Çünkü sanki sarıl bana diyen o güzelim, yumuşacık beline iffetin saldırgan simgesi olan o iğrenç kızıl kuşağı dolamıştı. İki dakika nefret artık doruğuna varmıştı. Goldstein'ın sesi artık gerçek bir koyun melemesine dönüşmüştü. Yüzü de bir an koyun suratına dönüştü. Az sonra koyun suratı da değişime uğrayarak ilerliyormuş gibi görünen kocaman ve korkunç bir Avrasya askeri olup çıktı. Elindeki hafif makineli tüfek cayırdıyordu. Sanki ekrandan dışarı fırlayacak gibiydi.
O kadar ki ön sırada oturanlardan bazıları ürkerek arkalarına yaslandılar. Ama tam o sırada düşman askerinin görüntüsü esmer, siyah bıyıklı büyük biraderin yüzüne dönüşünce herkes rahat bir nefes aldı. Güçlü ve akıl almaz ölçüde dingin yüz o kadar büyüktü ki neredeyse tüm ekranı kaplıyordu. Büyük biraderin söylediklerini duyan yoktu. Savaşın bağırış çağrışı arasında söylenen açık seçik anlaşılmamakla birlikte sırf söylenmiş olduğu için güven veren, yüreklere cesaret salan sözlerdi bunlar. Biraz sonra büyük biraderin yüzü yeniden silinip gitti ve partinin siyah, büyük harflerle yazılı üç sloganı belirdi. Savaş, barıştır. Özgürlük, köleliktir. Cahillik, güçtür. Ama büyük biraderin yüzü, insanların göz yuvarlarında bıraktığı etki çabucak silinip gidemeyecek kadar güçlüymüşçesine. Birkaç saniye daha ekranda kaldı. Saçları kum sarısı, ufak tefek kadın öne atılarak önündeki iskemlenin arkalığına tutunmuştu. Titrek bir sesle, "Kurtarıcım benim," gibisinden bir şeyler mırıldanarak kollarını ekrana uzattı. Sonra yüzünü ellerinin arasına aldı. Besbelli bir dua okuyordu. O sırada hepsi birden pes perdeden ağır aksak ölçülü bir şarkıya başladılar. Çok yavaş bir biçimde durmadan yineliyorlar, birinci B ile ikincisi arasında uzunca duraklıyorlardı. Mırıltıyı andıran bu boğuk seste tuhaf bir yabanıllık vardı. Geriden çıplak ayakların tepinişi ve tamtam sesleri duyuluyor gibiydi. otuz saniye kadar bu böyle sürdü. Olağanüstü coşku anlarında sık sık duyulan bir nakarattı bu. Bir bakıma büyük biraderin bilgeliği ve yüceliğine bir övgüydü. Ama daha çok kendi kendini hipnotize etme, bilincin ritmik bir gürültüyle bile isteğe bastırılması eylemiydi. Winston'ın içi üşümüştü sanki. İki dakika nefret sırasında toplu çılgınlığa katılmadan edemezdi. Ama bu ilkel ezgi öteden beri yüreğine korku salardı. Hiç kuşkusuz her seferinde herkesle birlikte o da söylerdi. Söylememek söz konusu bile değildi. Duygularını gizlemek, aklından geçenlerin yüzüne yansımasını önlemek, herkes ne yapıyorsa onu yapmak içgüdüsel bir tepkiydi. Ama gözlerinin birkaç saniyeliğine de olsa duygularını dışa vurması onu ele verebilirdi. İşte ne olduysa o anda oldu.
Winston bir an O'Brien'la göz göze geldi. O'Brien hep yaptığı gibi gözlüğünü çıkarmış, yeniden burnunun üstüne yerleştiriyordu. Saniyenin onda biri kadar göz göze geldiler. Ama bu kadarcık bir süre bile Winston'ın O'Brien'ın kendisi gibi düşündüğünü anlamasına yetti. Evet, anlamıştı. En küçük bir yanılgıya yer yoktu. Sanki kafalarının içindekiler gözlerinden geçerek birbirine akıyordu. O'Brien, senin yanındayım der gibiydi. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Ne kadar aşağıladığını, ne kadar nefret ettiğini, ne kadar tiksindiğini biliyorum. Ama merak etme, yanındayım. Sonra gözlerindeki o parıltı söndü ve O'Brien'ın yüzü de öbürlerinin yüzlerindeki o donuk anlatıma büründü. Olan biten buydu. Üstelik olup olmadığından da emin değildi Winston. Böylesi olaylardan hiçbir zaman bir sonuç çıkmazdı. Yalnızca kendisinin değil, başkalarının da partiye düşman oldukları inancı ya da umudunu canlı tutmasını sağlarlardı, o kadar. Kim bilir, gizlice yürütülen bozgunculuk eylemlerine ilişkin söylentiler doğruydu belki de. Kardeşlik örgütü belki de gerçekten vardı. Ardı arkası kesilmeyen tutuklamalara, itiraflara ve idamlara karşın kardeşlik örgütünün yalnızca bir söylence olmadığından kuşku duymamak olanaksızdı. Winston böyle bir örgütün varlığına bazen inanıyor, bazen de inanmıyordu. Elle tutulur bir kanıt yoktu. Yalnızca her anlama gelebilecek ya da hiçbir anlama gelmeyecek kaçamak bakışlar, kulağa çalınan bölük pörçük konuşmalar, tuvaletlerin duvarlarındaki belli belirsiz çiziktirmeler söz konusuydu. Bazen birbirini tanımayan iki insan karşılaştığında küçücük bir el hareketi bile tanıştıklarını gösteren bir işaret olarak algılanabiliyordu. Bunların hepsi bir sanıydı. Belki de her şeyi kendisi uydurmuştu. O'Brien'a bir daha bakmadan odacığına dönmüştü. Aralarında oluşan o anlık bağlantıyı sürdürmek aklının ucundan bile geçmedi. Sürdürmeyi becerebilse bile çok tehlikeli olabilirdi. Birkaç saniye kadar belli belirsiz bakışmışlardı, o kadar. Ne ki yaşamak zorunda bırakıldıkları yapayalnızlıkta bu kadarı bile unutulmaz bir olaydı. Winston doğrulup arkasına yaslandı. Geğirdi. İçtiği cin ağzına geliyordu. Gözleri yeniden önündeki sayfaya odaklandı. Umarsız düşünceler içinde öylece otururken istemsizce bir şeyler yazmış olduğunu fark etti. Üstelik el yazısı artık eskisi gibi kargacık burgacık değildi.
Kalemi pürüzsüz kağıdın üstünde şehvetle dolaşmış, düzgün büyük harflerle alt alta yazılmış yazıyla sayfanın yarısı dolmuştu. Kahrolsun büyük birader, kahrolsun büyük birader. Ansızın bir ürküye kapıldı. Saçmaydı aslında. Çünkü bu sözcükleri yazmak, günce tutmaya kalkışmaktan daha tehlikeli değildi. Ama bir an karaladığı sayfaları yırtıp atmak, günce tutmayı tümden bırakmak geçti aklından. Ama aklından geçeni yapmadı. Çünkü bunun bir işe yaramayacağını biliyordu. İster kahrolsun büyük birader yazsın, ister yazmaktan vazgeçsin, hiçbir şey fark etmeyecekti. İster günceyi sürdürsün, ister sürdürmesin, hiçbir şey fark etmeyecekti. Düşünce polisi onu nasıl olsa yakalayacaktı. Hiçbir şey yazmamış olsaydı bile tüm öteki suçları da içeren temel suçu işlemişti. Buna düşünce suçu diyorlardı. Düşünce suçu sonsuza dek gizlenebilecek bir şey değildi. Onları bir süre, hatta yıllarca atlatabilirdiniz. Ama eninde sonunda ensenize yapışırlardı. Böyle işler hep geceleri yapılırdı. Tutuklamalar her zaman geceleyin gerçekleşirdi. Ansızın irkilerek uyanmak, hoyrat bir elin omzunuzu sarsması, gözlerinize tutulan ışıklar, yatağı çevreleyen acımasız yüzler. Çoğu zaman ne yargılama olurdu ne de bir tutuklama raporu tutulurdu. İnsanlar ortadan kayboluverirdi. O kadar. Ve bu hep geceleri olurdu. Adınız kayıtlardan silinir, yaptığınız her şeyin kaydı yok edilir, bir zamanlar var olduğunuz bile yadsınır. Sonra da tümden unutulurdu. Kökünüz kazınır, külünüz göğe savrulurdu. Alışılmış deyimle buharlaşırdınız. Winston bir an sanki cezbeye tutuldu. Sonra telaşla çarpık çurpuk yazmaya koyuldu. Vuracaklar beni umurumda mı? Ensemden vuracaklar umurumda mı? Kahrolsun büyük birader. Hep ensesinden vururlar adamı umurumda mı? Kahrolsun büyük birader. Kendinden utanarak arkasına yaslanıp kalemi bıraktı. Sonra birden irkilerek dehşete kapıldı. Kapı vuruluyordu. Ne çabuk diye düşündü. Kapıyı vuran belki fazla diretmeden çekip gider umuduyla çıt çıkarmadan oturdu. Ama boşuna, kapı yeniden vuruldu. Kapıyı açmayı geciktirmek daha da kötü olacaktı. Yüreği yerinden oynamıştı. Ama nicenin alışkanlığıyla yüzünde en küçük bir ifade yoktu. Yerinden kalkıp ağır ağır kapıya ilerledi.
Winston tam kapının tokmağına uzanmışken günceyi masanın üstünde açık bırakmış olduğunu gördü. Sayfada yukarıdan aşağıya kadar odanın bir ucundan okunabilecek büyüklükte harflerle "Kahrolsun Büyük Birader" yazılıydı. Günceyi açık bırakmakla büyük bir salaklık yapmıştı. Ama o panik içinde bile mürekkep daha kurumamışken defteri kapatarak kaymak kağıdı kirletmek istemediğini fark etti. Nefesini tutup kapıyı açtı. O anda gönlüne su serpildi. Kapının önünde solgun, seyrek saçlı, yüzü kırış kırış ezik bir kadın duruyordu. "Ah yoldaş," dedi kadın ezgin, ağlak bir sesle. "Geldiğinizi duydum da, acaba bize kadar gelip mutfağımızdaki lavaboya bir bakar mısınız? Tıkanmış galiba." Aynı kattaki komşunun karısı Bayan Parsons'tı. Bu arada bayan kelimesi partinin pek doğru bulmadığı bir sözcüktü. Herkese yoldaş demeniz gerekiyordu. Ama insan yine de bazı kadınlara bayan demekten alamıyordu kendini. Bayan Parsons otuz yaşlarında olmasına karşın daha yaşlı gösteriyordu. Yüzündeki kırışıklara toz dolmuştu sanki. Winston koridorda kadının ardı sıra ilerledi. Bu amatörce onarım işleri gündelik bir sorun olup çıkmıştı. Zafer konutları bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılmıştı. Daireler bakımsızlıktan dökülüyordu. Tavan ve duvarların sıvaları sürekli dökülür. Dışarısı buz tuttuğunda su boruları patlar, ne zaman kar yağsa dam akar, ısıtma sistemi genellikle yarım yamalak çalışırdı. Savurganlık olmasın diye tümden kapatılmamışsa tabii. Kendi başınıza yapabilecekleriniz dışında tüm onarımların bir pencere pervazının tamirini bile iki yıl geciktirebilen erişilmez bir kurulca onaylanması gerekiyordu. Bayan Parsons duyulur duyulmaz bir sesle "Tom evde yok da," dedi. Parsons'ların dairesi Winston'ınkinden daha büyük ve karmakarışıktı. Sanki az önce evin içinden iri, yabanıl bir hayvan geçmiş, her şeyi ezip darmadağın etmişti. Spor malzemeleri, hokey sopaları, boks eldivenleri, patlak bir futbol topu, içi dışına çevrilmiş, terden sırılsıklam bir şort yerlerdeydi. Masanın üstünde bir yığın kirli tabak ve sayfalarının köşeleri kıvrılmış müsvedde defterleri vardı. Duvarlara Gençlik Birliği ile casusların kızıl bayrakları ve Büyük Birader'in kocaman bir posteri asılmıştı. Tüm binada duyulan o kaynatılmış lahana kokusu içeriği de sarmıştı. Ama lahana kokusuna daha da keskin bir ter kokusu karışmıştı. O sırada orada olmayan birinin kokusuydu bu.
Nedendir bilinmez, insan bunu hemen anlıyordu. Başka bir odada birisi tele ekrandan hala yayımlanmakta olan askeri marşa bir tarak ve bir parça tuvalet kağıdıyla tempo tutmaya çalışıyordu. Çocuklar bugün sokağa çıkmadılar da o yüzden, dedi Bayan Parsons tedirgince kapıya bakarak. Cümlelerini yarım bırakmak gibi bir alışkanlığı vardı. Mutfaktaki lavabo, lahanadan da berbat kokan, yeşilimtırak, pis bir suyla neredeyse ağzına kadar doluydu. Winston diz çökerek borunun eklem yerini inceledi. Ellerini kullanmaktan nefret ettiği gibi, her seferinde öksürmeye başlamasına neden olduğu için eğilmekten de nefret ederdi. Bayan Parsons umarsızca seyrediyordu. Tom evde olsaydı anında hallederdi, dedi. Böyle işleri çok sever. Eli her işe yatkındır Tom'un. Bay Parsons, Winston'ın gerçek bakanlığından iş arkadaşıydı. Şişmanlığına karşın herkesi serseme çevirecek kadar cevval, ahmak denecek kadar gayretkeş bir adamdı. Partinin varlığını sürdürmesi, düşünce polisinden bile çok, sorgusuz sualsiz inanan, körü körüne bağlanan böylelerine bağlıydı. otuz beşine geldiğinden kısa bir süre önce istemeye istemeye Gençlik Birliği'nden ayrılmış, Gençlik Birliği'nden ayrılmadan önce de yaş sınırını bir yıl aşana kadar casuslarda kalmayı başarabilmişti. Bakanlıkta fazla zeki olmayı gerektirmeyen önemsiz bir görevde olmasına karşın spor kurulunun ve toplu doğa yürüyüşlerini, kendiliğinden gösterileri, tutumluluk kampanyalarını ve gönüllü etkinlikleri düzenleyen tüm öteki kurulların önde gelen kişilerindendi. Piposunu tüttürürken böbürlenerek anlattıklarına bakılırsa, dernek merkezindeki akşam toplantılarını son dört yıldır bir kez bile kaçırmamıştı. O dayanılmaz ter kokusu, yorucu yaşamına bilinçsizce tanıklık edercesine nereye gitse ardından gelirdi. Dahası o gittikten sonra da orada kalırdı. Winston borunun dirseğindeki kelepçeyle oynarken, "İngiliz anahtarınız var mı?" diye sordu. Bayan Parsons birden telaşa kapılarak, "İngiliz anahtarı mı?" dedi. "Bilmem. Mutlaka vardır. Belki çocuklar." Çizme sesleri arasında tarağa tutulan tuvalet kağıdına üfleyerek çıkarılan son bir sesten sonra çocuklar oturma odasına daldılar. Bayan Parsons İngiliz anahtarını getirdi. Winston suyu boşalttıktan sonra boruyu tıkamış olan saç topağını tiksinerek çıkarttı. Musluktan akan soğuk suyla ellerini bir güzel yıkayıp öteki odaya döndü. "Eller yukarı!" diye haykırdı yabanıl bir ses.
Güzel yüzlü, sert bakışlı, dokuz yaşlarında bir oğlan masanın arkasından oyuncak bir otomatik tabancayla Winston'ı korkutmaya çalışıyor, ondan iki yaş kadar küçük kız kardeşi de elindeki bir tahta parçasıyla ona öykünüyordu. İkisi de kasusların üniforması olan mavi şort, gri gömlek giymiş, kırmızı boyunbağı takmıştı. Winston ellerini başının üzerine kaldırdı. Ama tedirgindi. Oğlan o kadar haince bakıyordu ki hiç de oyun oynar gibi bir hali yoktu. "Sen bir hainsin," diye ciyakladı oğlan. "Sen bir düşünce suçlususun. Sen bir Avrasya casususun. Seni vururum, seni buharlaştırırım, seni tuz madenlerine yollarım." Birden ikisi de Winston'ın çevresinde hoplayıp zıplayarak "Hain, swing, düşünce suçlusu" diye bağırmaya başladılar. Küçük kız abisi ne yaparsa onu yapıyordu. Ürkütücü bir görünümdü. Çok geçmeden büyüyüp insanları yiyecek olan kaplan yavrularının oyun oynamalarına benziyordu. Oğlanın bakışlarında temkinli bir yabanıllık vardı. Belli ki Winston'ı yumruklamak ya da tekmelemek için can atıyordu. Pek yakında bunu yapabilecek kadar büyüyeceğinin farkındaydı. Winston neyse ki elindeki tabanca gerçek değil diye geçirdi içinden. Bayan Parsons ürkek gözlerle bir Winston'a bir çocuklara bakıp duruyordu. Winston oturma odasının daha aydınlık ışığında kadının yüzündeki kırışıklara gerçekten toz dolmuş olduğunu hayretle fark etti. "Çok gürültü yapıyorlar," dedi kadın. İdamları seyretmeye gidemedikleri için çok üzüldüler de ondan. Hiç vaktim yoktu, götüremedim. Tom da geç dönecek işten. Oğlan korkunç bir sesle, "Neden gidemiyormuşuz idamları görmeye?" diye haykırdı. Küçük kız da hoplaya zıplaya, "Ben idamları görmek istiyorum, ben idamları görmek istiyorum" diye çığırıyordu.